Merhabalar, ben Ömer Doğan, bilgisayar mühendisiyim. Delsa Bilgi ve Savunma Teknolojileri firmasının kurucu ortağı ve genel müdürüyüm. Firmamızı yaklaşık üç yıl önce savunma sanayine yönelik olarak atış eğitim sistemleri konusunda uzmanlaşmak ve dünyanın önde gelen firmalar arasında yer almak amacıyla kurduk. Firmanın kuruluşunda ve öncesinde uzun yılların tecrübe birikimi yer almaktadır. Mesleki hayatım telekomünikasyon, güvenlik, otomotiv ve savunma sanayine yönelik ürünlerin geliştirip üretilmesiyle geçmiştir. Bundan önce ortağı ve yöneticisi olduğum firmadan ekip olarak ayrılarak savunma sanayi ve otomotiv sektörüne yönelik çalışmaları uluslararası boyuta kavuşturmak maksadı ile Delsa firmasını kurduk. Firmamız henüz üç yıllık olmasına rağmen çalışan arkadaşlarımız ortalama on yıldan fazladır birlikte çalışmaktalar. Hedefimize inanmış olmanın verdiği ekip ruhu ile çalışmalarımıza aralıksız devam etmekteyiz. Bizi motive eden ana unsur on yıl içinde atış eğitim sistemleri konusunda dünyanın önde gelen firmalar arasında yerimizi almak. Hedefimize ulaşmak için çok sayıda ürün geliştirdik. Mevcut ürünlerimizi hem kalite hem de performans olarak sürekli daha ileri taşımak için güncelliyoruz. Bu maksatla çok sayıda Ar-Ge faaliyeti yürütmekte ve bu faaliyetleri finanse etmekteyiz. Otomotiv sektörünü firmamızı finansal olarak destekleyen ve üretim kalitemizi hep yukarıda tutmamızı sağlayan lokomotif sektör olarak görmekteyiz. Ford, Isuzu, Hidromek, Türk Traktör, M A N gibi otomotiv firmalarının alt tedarikçisiyiz. Elektronik kontrol devreleri, alarm, uyarı sistemleri, kumanda alıcısı, immobilizer gibi sistemleri geliştirip üretimini yapıyoruz. Halen de birlikte yeni model araçlara ilişkin pek çok ürünün geliştirilmesi ve üretime alınması için ortak çalışma yürütmekteyiz. Tüm çalışmalarımız içinde otomotiv sektörüne yönelik ürünlerimizin payı yüzde altmış civarındadır. Atış eğitim sistemleri konusunda ise çok ayrıcalıklı bakmaktayız. Açık ve kapalı poligonlar için gerçek mermi ile yapılan atış eğitimlerine yönelik çok sayıda ürünümüz bulunmaktadır. Sürpriz hedef, dost düşman hedef, sürpriz dost düşman hedef, hareketli hedefler, keskin nişancı eğitimi için vuruş ve ıska tespit sistemi, tabanca atışları için elektronik hedef, tavandan gelir gider hedef gibi pek çok ürünü hali hazırda üretmekteyiz. Yine tank atışlarına yönelik ağır hedef tutucu, perde üzerine atış eğitimi verilmesini sağlayan lazer atışlı interaktif eğitim sistemi çalışmaları ise son aşamasına gelmiştir. Bu konuda ürün çeşitliliği ile tartışmasız ülkemizdeki en iyi firmayız. Pek çok ürünümüzün yurt içindeki tek üreticisi konumundayız. Uzun yıllardır bu alanda ürünlerimizi geliştiriyor, hem yurt içinde hem yurt dışında satışını gerçekleştiriyoruz. Azerbaycan, Türkmenistan, Gürcistan, Katar, Nijerya ve son olarak da Kosova'da ürünlerimiz kullanılmaktadır.
Firmamızın üçüncü olarak içinde yer almak istediği sektör akıllı ev sistemleridir. Yüksek teknoloji ve çoklu platform kabiliyeti gerektiren bu sektör, teknoloji kabiliyetlerimizi yüksek tutmak amacıyla tercih edilmiştir. Bulut teknolojisi, mobil uygulama, gömülü kablosuz sensör teknolojisi gibi konularda iki buçuk yıldır çalışmalar yürütmekteyiz. İlk ürünlerimizi akıllı röle grubu adı altında üretime aldık. iki bin dört yılında da temel ve gelişmiş akıllı ev sistemlerimizi ürün olarak çıkartma hedefiyle çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Şu ana kadar yapılan bütün çalışmalar firmamızın öz kaynakları ve kazanımlarıyla yürütülmüştür. Firmamız kurulduğu ilk yıldan itibaren kar üretmiş, vergisini ödemiştir. Aynı dönemde makine yatırımı yapmış, Ar-Ge birimi çalışmalarını yürütmüş ve ticari faaliyetlerini sürekli, süreklilik açısından yeterli stok ve maddi kaynak birikimi yapmıştır. yirminin üzerinde çalışanı vardır. Çalışanların yüzde otuz beşi mühendis, yüzde otuz beşi de teknisyen veya teknikerdir. Firmamızın finansal olarak desteklenmesi durumunda hedeflerimize yarı yarıya daha hızlı varabileceğimizi hesaplıyoruz. Bu destek ile Ar-Ge ekibini büyütmek, yurt dışı tanıtım faaliyetlerini hızlandırmak ve sürekli kazandırarak listemizdeki ülkelere ürünlerimizin kullanımını sağlamasını hedefliyoruz. Teşekkür ederiz.